Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in yer aldığı Kiraz Mevsimi dizisinin muhteşem görüntülerinden getirdim. Eski diziden sizler için muhteşem Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in muhteşem görüntüsünü sizlerle paylaşıyorum. Eğer sizler de Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in Kiraz Mevsimi'nden olan muhteşem görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bildirim zilini açık tutun ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın.